Merhaba arkadaşlar, yeni bir Werewolf Online videosuyla daha beraberim. Bugün Sandbox'tayız ve cadı oynuyoruz. Şimdi cadının iki tane iksiri var. Biri koruma iksiri ve biri de zehirli öldürücü iksir. İlk gece zehiri kullanamıyor ama korumayı kullanabiliyor. Şimdi rastgele koruyacağız birisini. Çünkü bilmiyoruz kim olduğunu. Bu arada iksir kullanıldığı zaman bitiyor. Yani mesela koruduğum kişi saldırı alırsa iksirim bitiyor. Eğer saldırı almazsa bitmiyor. Bakalım, bilinmeyeniz. Köyle kazanmaya çalışacağız. Gunner'a öldürdü kurtlar. Ve doktora aşığım, tamam. Ben doktoru koruyacağım. Güzel. Bir de çöp çatanımızmış, tamam. Altı kurt diyor. Evet ve altıya oylayacağız. Go altı all diyelim şöyle. Bir hedef belirlememiz lazım ki oylayabilelim. İlk gece kundakçıyı oylamaya gerek yok. Okey. altı first. Focus diyelim şöyle. Ve bir kurt ar- aradan çıktı. İntihar ettiği için. I'm Seer on iki werewolf demiş ama on iki intihar etmişti. Rastgele oylama var ama gölge kurt yeteneğini kullandığına göre altı kurt. Büyük ihtimal. Go altı. Bakalım kim ölecek? Ve altıya astık. Kurt gözcüymüş. Okey. on dörde selam. Şimdi bakalım bakalım bakalım. sekizi koruyacağım. Aynı zamanda birini öldürmem gerekiyor ama hemen bakıyorum. Gerek yok öldürmeme, tamam. on beş Arso dedi ama on beş gölge kurttu on altıda. Değişik bir oyun dönüyor. İksirimi harcamayacağım şu anda. Doktorun da beni koruması gerekiyor. Bakalım. Benim iksirim gitmedi. Belki de ben saldırı aldım. iki good I'm Seer dedi. Evet. dokuz kundakçı diyor şimdi de. on beş demişti önce. Değişik bir oyun. Bakalım. Bir kurt var sadece. Bir de rastgele solo katil var. Aynı zamanda rastgele oylama da var. Kimseyi oylamayacağız büyük ihtimal.
Bu arada evet, bombacı var oyunda. Çünkü patladı bomba. on altı soytarı büyük ihtimal. Bu arada bombayı bizim üstümüze koyacaktır bu gece. Mutlaka bombacıyı bulmalıyız. O yüzden birini öldürmeliyim. Şimdi dokuz, on altı. Evet diyelim şöyle. Ve alfaymış gerçekten. Alfa Arso dedi bu sefer de. Şimdi rastgele öldürmem gerekiyor. Bir çöp çatanımız. İki benim zaten. üç ile ilgili bir şey yok. üçü öldürebilirim. dört ve yedi ile ilgili bir şey var mı? Şöyle bakalım. Ben üçü deneyeceğim. Belki de köylü, bilmiyorum. Ama kişi sayısı azalsın, oyun çabuk bitsin. Ve bombacıymış. Ve oyunu bitirdik. Güzel bir şekilde kazandık. Bayağı kolay bir oyun oldu. on altı tahmin ettiğim gibi soytarıymış. üçü de bombacıymış, bulduk. iki kat X P'yi de aldım. Bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.